Yine bir bereketli günden arkadaşlar. Herkese selamlar. Vallahi bugün yine yağışlı, yine yağışlı. Yine çamurun içindeyik. <laughs> De baba gel oğlum. Gel babam yanıma gel. Gel lan. Buradan başlangıcı yaptık arkadaşlar. Böyle yavaş yavaş ya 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 götüreceğiz yukarı doğru. Bugün bizim köpeklerden deneme yapacağım nasip olursa. Ondan sonra ekip halinde yaparız. Ekip ekip keçiyle beraber yayılıma gideriz inşallah. İnşallah da alışırlar. Mesela Dev Baba falan alışkın arkadaşlar. Hüseyin abinin burada. Zaten bunun öncesinde de Dev Baba'nın şeyi vardı. Bir mazisi vardı böyle davar gütmede. Aferin benim oğluma lan. Heh. Oo, bunlar almış başını gitmiş, bak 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 bak. <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda Yaman'ı çıkarttım. Yaman gördü ama fazla havlamadı inşallah. Yanlarında da biraz ipte tutacağım. Sonra baktım sıkıntı olmazsa tekrardan bırakacağım. Tabi panzersiz olmaz. Panzerimiz <laughs> bu şeyin başı. Onsuz olmaz yani. Bu arada Aykız'dan güzel yavrular alırdık diyen arkadaşlarımız var. Arkadaşlar biliyorsunuz yanına küçük yavrularımı dahi çıkaramıyorum. Bakın bırakın büyük köpeği çıkartmayı Aykız'ın yanına. Küçük yavrularımı dahi çıkaramıyorum. Çünkü direkt boğuyor, öldürüyor yani. O yüzden çok sıkıntı, bana yaramıyor açıkçası arkadaşlar, o yüzden. Evet arkadaşlar, şu anda çok sakin duracağım. Yaman alışsın diye. İnşallah havlama mavlama yapmaz. Aferin benim oğlum. Panzer. Bak bu senin keçilere kızarsa sen bunu döv, tamam mı? Hah. Benim keçilerime kızma de. Tamam mı? Hah. Aferin size. Herhalde bir şey yapmayacak gibi duruyor arkadaşlar. Kovalama, tamam mı? Hayır. Kızarım. Arkadaşlar bunlara kızmam lazım. Yoksa başka türlü alıştıramayız yani. Arkadaşlar bu şekilde biraz da ipte tutuyorum. Hem keçiler köpeğe, bizim köpeklere, hem de köpekler keçilere alışsın diye. Biraz daha zaman geçtikten sonra bırakacağım. Korkutma oğlum, korkutma. Aferin benim oğluma.
Aferin size. Tospik Hanım bile geliyor bak, görüyor musun? <laughs> Aferin benim oğluma. Gel Panzer gel, niye uğuluyorsun oradan, gel. Anneden bir boynuz yese biraz daha tepkisi farklı olur arkadaşlar. Arkadaşlar Yaman'ı artık bırakıyorum. Sıkıntı edecek gibi durmuyor. Ederse de biraz kızarım. Düzgün dur, tamam mı? Panzer. Adının hakkını vereceksin herhalde lan böyle giderse. Değil mi oğlum? Tam panzer olacaksın lan. Arkadaşlar Yaman'ımızı alıştırdık. Yalnız Yaman biraz daha alışsın. Ondan sonra Yaman'ın yanına haydutu getirmeyi düşünüyorum. En azından Yaman alışırsa, Yaman keçilere alıştıktan sonra havlaması, güllemesi olmaz. Şimdi haydut da ona göre ayak uydurur. Ama şimdi örnek veriyorum işte hemen acele edip de haydutun Yaman'ın yanına haydutu katarsam olur ya, ikisi birden biri havlasa biri şey etse birbirinden galeyana gelirler. İkisi de şeylik yaparlar. Ortalığı karıştırırlar. Yaman biraz alışsın arkadaşlar bu şekilde. Arkadaşlar şimdi bunların içine iki tane daha dişi katmayı düşünüyorum. Biraz onlar eke olacak tabi. Büyük olacak. Nasip olursa onlardan süt alacağız. Şimdi bunlardan süt alamıyoruz. Ha şu annemizden alınır ama onun da nasibi burada arkadaşlar. Şimdi bunun nasibini almak olmaz. <laughs> Bu içiyor onu. Bir de şöyle bir güzellik oldu arkadaşlar. Hem normalde benim bildiğime göre oğlakları pek çıkartmıyorlar yaylımı. Ben çıkarıyorum. En doğal şekliyle hayvan yaşıyor. Hem yiyor hem içiyor. Yani hem yiyor hem içiyor derken hem ot yiyor hem annesinin sütünü içiyor. Öyle bir güzelliği var. Bu arada arkadaşlar köpeklerimizi en doğal şekilde yaşatıyordum ama şimdi daha daha doğal bir şekilde yaşayacaklar. Yani günlük sabahtan akşama kadar arazide olacaklar. Ekip halinde çalışacaklar, öyle söyleyeyim. Bir gün bir ekip, bir gün bir ekip, öyle öyle nasip olursa herhalde güzel maceralar bizi bekliyor arkadaşlar.
Baboş. Tava, bak keçileri öğrendin mi lan? Ha? Keçileri öğrendin mi? Aferin sana. Aman. Tamam değil. Değil mi oğlum? Keçileri öğrendin mi? Bak bunlar keçilermiş, tamam mı? Arkadaşlar böyle tanıtalım. <laughs> Gördün mü? Aferin sana. Havalar yağmurlu arkadaşlar. Valla bunlar da yağmur da olmayınca olmuyor tabi. Bu arada şöyle madımakları göstereyim arkadaşlar. Bunlar bizim buranın madımakları. <laughs> Bunları yemeğe oluyor arkadaşlar bunun. Nasip olursa bunlardan da toplayacağız yani. Yağmurlar bittikten sonra. Hanzi! Hanzi! Haha! İyi namustur ha. Kendime güzel bir değnek yapmam lazım arkadaşlar. Artık çoban olduk biliyorsunuz yani. Vallahi Yaman her zaman için harika bir köpekti arkadaşlar. Efendiydi maşallah. Şu durumda da güzel yani. Arkadaşlar şahsen bu çobanlığı severdim. Yani küçükken daha doğrusu böyle küçük dediğim böyle 12-13 yaşlarında falan bir büyükbaş hayvan yani erkek hayvan diyeyim arkadaşlar. 15-20 tane. Onlardan güderdim. Çok da severdim yani. Acele ettirmezdim. Güzelce karınlarını doyururdum. Yani bu karın doyurma meselesi çok önemli arkadaşlar. Yani bazı çobanlar bu konuda çok şeyli olmazlar. Sadece ne yaparlar, hatta çok hayvanı döverler bile. Bence bunlara gerek yok arkadaşlar. O hayvan ne yapacağını biliyor. En azından sadece şu elimizdeki sopa ona bildiğiniz yön vermek arkadaşlar. Vurmak değil yani. Bu önemli bunlar arkadaşlar. Nasip olursa keçiyi de çok seviyordum arkadaşlar. Bu da bize nasip oldu. Şimdi Yaman'ımızı da alıştırdık çok şükür. Zaten Yaman karakter olarak baştan beri söylediğim gibi Kangal'dan gelme bir köpek. Her zaman söylüyorum arkadaşlar. Bunda kangallık oranı bayağı yüksek diye. Çünkü minyatür kangal demiştim arkadaşlar Yaman için. Ufak kangal ama kangallık oranı yüksek. Zaten otomatikmen Dağlarda, bayırlarda geziyor. Hiç davarın yanında durayım edeyim demiyor arkadaşlar. Zaten de zamanla zamanla köpeklerin bu huylarını, tepkilerini göreceğiz. Bu zaten kandan geliyor arkadaşlar. Bunu ne kadar da anlatmaya çalışsam da olmaz. Şöyle ufaktan biz yine sakin duruyoruz. Aferin benim oğluma Yaman. Aferin lan sana. Babuş. Kral. Aferin benim oğluma. Aferin kral. Aferin, elleme. Yaman. Babuş. <laughs> Yavruya gidiyor arkadaşlar. Anne biraz ürküyor. Hayır Yaman. Şşş. Hey. Gel buraya. Buraya gel. Yaman. Aferin benim oğluma. Arkadaşlar ufaktan ufaktan böyle kıza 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 alıştıracağız. Neyi yapacağını, neyi yapmayacağını göstereceğiz. <laughs> Anne sana bir boyun uzatsa göreceksin sen onu da. Arkadaşlar şu anda güzel de alıştılar. Ya Yaman'ın ufaktan yine böyle bir ufaktan tepkisi oluyor ama o da normal yani. Daha ilk defa böyle bir şey yaşıyor. Ne yapalım? Sanki fikir değiştirmiş gibi bir şeyim de Yaman'ın yanına pusadı getirelim diyorum ve ilk pusat mı getirsek acaba, haydutu mu getirsek, arada kaldım. Gene hepsi de gelecekti zaten de. Yavaş yavaş. Bu yine anaya emmeye başladı. Bakın hem ot yiyor hem emiyor arkadaşlar. Bakın Yaman ses duydu gidiyor. Aferin benim oğluma lan. Neredeymiş lan? Hem oğlum. Yaman. Kral. Fiziği on numara arkadaşlar. Yaman'ın maşallah. Tam böyle dağ tepe köpeği. Babaş. Arkadaşlar bu arada çiftlikten şu anlık fazla uzaklaştırmıyorum. Hem köpeklerimizi alıştırmak amaçlı hem de zaten buralarda hala yeşillik. Güzel. Zaman zaman uzaklaşmaya başlayacağız inşallah. Ekip oluşturdukça. Aferin size, aferin. Bunların içine bir iki daha keçi katarsak arkadaşlar daha iyi olur. Hem biraz daha eke keçi katarsak eke keçinin yaptıklarına yönelirler. Zapt etmek de güzel olur, kolay olur. Nasip olursa. Arkadaşlar Şimdi ne yapalım? Yaman ve Pusat'ın videosunda görüşmek üzere diyeyim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.